Gayet güzel, devam et.
Kolay lokmasın, konumunu gönder hemen oradayım.
Yeni bir vlogtan herkese selamlar. Ben daha yeni gelip size bir selam verebildim. Bugün günlerden yirmi iki Ağustos ve benim doğum günüm. Evet, sabah işe gittim ama sağ olsun müdürüm izin verdi bugün, o yüzden yarım gün çalıştım. Öğleden sonra çıktım. Şehir dışından arkadaşlarım falan geldi. Bugün böyle doğum günümü kutlayacağız. Beraber zaman geçireceğiz. Ben de tabii ki hazırlandım. Kombinimi dışarıda göstereceğim ama.
Seç seç de fena değil.
Seçiyorum bana en iyisi gelir de.
Ama gidecek.
Habibi habibi anlat bana bu derdini, esmer tenimi belli mi?
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi işte pastamı almaya indiler. Pastamı alacağız. Sonra tahta masaya gideceğiz. Orada doğum günümü kutlayacağız. Çok eğleniyorum.
Işıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşamı
İşte size tahta masa demiştim.
Sen de
Tahtalı köye geldik. Yanlış söylemişim.
iki
Şu mekanın güzelliğine bakar mısınız? Harika bir yer bulduk. Ve pastamın güzelliği. yirmi iki yaşına girdim.
Ne Burak Hoca ve Hürriyet'e aynen.
Sorguluyor şu an.
Selam, ben doğum günümü dün kutladım. Evet, işte çok yorgun gelmiştim. Sonra zaten sabah işe gittim. Maalesef. Şimdi işten geldim. Arkadaşlarım daha dönmedi. Şimdi onların yanına gidiyorum. Yemek yiyeceğiz. Çok fena açım ya. Bugün çok yorucu bir gün geçirdim.
Oğlum o da sizin suçunuz bak. Sizin suçunuz. Dur baba bitireyim gel sen.
Biz şu an buna bineceğiz.
Koluna koydular yoluna, aklın başına.
Günaydın. Biz dün arkadaşlarımızla bayağı vakit falan geçirdik. Sonra yine dediğim gibi eve geç gittim. Uyudum falan, uyandım. Bugün günlerden cumartesi. Bilge ile yine buluştuk ve <laughs> evet, cumartesilerin vazgeçilmezi Bilge Kaya.
Cumartesinin vazgeçilmezi.
Ee, bugün okulumuzda düzenlenen bir seminer var. Oraya gideceğiz. Aslında sabah saat ondaydı fakat bir haber aldık. Şimdi saat on ikiye alınmış. Böyle oturuyoruz, çay kahve falan. Saatin gelmesini bekliyoruz.
Mesela bu saat aralığını esnetebilirsin.
Ay, biz toplantıdan çıktık. Çok güzel geçti. Psikologlarla bayağı sohbet ettik falan. Verimli bir toplantı oldu. Şimdi de yemek yemeye geldik. Bu bandı bana aşırı merak ediyordum uzun zamandır. Şimdi yemeğe geldik. Ben sosisli istedim. Böyle patates kızartmaları falan var. Özel sosları var. Tadına bakacağız şimdi. Bir de parmesan tekerleğinde makarnayı merak ediyorduk. Bu da pesto soslu. Şimdi yemekten kalktım. Eve dönüyorum. Ben o bandı bana hani sevdim ama arkadaşlar doyurucu bir şey değil. Ee, böyle ekmeği de hamur yiyormuşuz gibi bir his var. Ve içinin malzemesi çok dökülüyor. Cipsi de e, bildiğiniz Lay's. Gerçekten. Lay's yani. E, makarnayı da hiç beğenmedim. Çok kötüydü. Pesto sos çok ağırdı. Ve makarnaları biraz sertti. Onu da beğenmedim. Yani kötü bir akşam yemeği oldu. Günaydın. Bugün günlerden pazar ve ben çok yoğun bir hafta geçirdim. İşte doğum günüydü, arkadaşlarım geldi, dün toplantı derken falan filan. Bugün çok iyi uyumuşum. Saat on bire geliyordu uyandığımda. İşte kahvaltı yaptım falan. Sonra birazcık etkinlik araştırdım. İşte e, dün psikologlarla sohbet ettik, notlar falan almıştım. Onlara bir baktım. Sonra çamaşırlarımı yıkadım işte, şimdi onları geldim falan kurutuyorum. Odayı topladım, süpürdüm, sildim derken saat şu an dört oldu. Tabii ki bugün de dışarı çıkacağım. Bugün arkadaşlarımla beraber Esas sıfır bire gideceğiz. Orada bir kampanya varmış arkadaşlar. Ee, sinema, sinemanın yanında patlamış mısır artı bowling iki yüz elli lira. Yani aşırı iyi bir kampanya çünkü Optimum'da sadece sinema bileti, sinema bileti iki yüz lira. Ee, hani ve Esas sıfır birin sinema salonu, işte bowling salonu falan çok daha kaliteli. Dedik ki gidelim yani, bu fırsat kaçmaz. Uzun zamandır da ne sinema ne bowling hiçbirini yapmıyoruz zaten. Şimdi hazırlanacağım işte ama çok kötü bir şey yaşadım. Çok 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 kötü bir şey.
Dün akşam ben dışarıdan baraj yolunda bir mağazadan bir bluz almıştım. Çok hoşuma gitti. Burası böyle dekoltesi vardı. Omuz dekoltesi. İşte pembe bir tiş, pembe bir bluz. Ve benim asla pembe bir bluzum yok. Dedim ki ay bu ilk olacak falan filan. Az önce ütülerken ütüye yapıştı. Bluz paramparça yırtıldı, yandı bluz. Birazcık gözyaşı dökmüş olabilirim. Üşenmeyeceğim. Ve gideceğim, o bluzun aynısını tekrar alacağım. Zaten evimle on dakika falan yürüyerek alacağım yani. O bluzu giymem lazım. Şuna bakar mısınız? Hafif şöyle mayo yerindeydi. Aslında benim yani şeyliğim oldu, yani beceriksizliğim oldu mu diyeyim bilmiyorum. Ütülenir sandım. Şu değdirdiğim an yandı zaten. Buralar böyle sertleşti ve yırtıldı. Daha etiketi üstündeydi. Etiketini yeni çıkarttım. İşte boynu da şöyle bir detayı vardı. Neyse yenisini alıp geleceğim ya. Ben geldim. Evet, bluzu aldım tabii ki. Ve makyajımı da pembe yaptım. Ay çok hoşuma gitti ya. Ve bluzumu size yakından göstermek istedim. Güzel değil mi ya? Normalde bu tarz bluzlar giymiyorum ama bunu çok beğendim. Keşke birincisi araya gitmeseydi. Neyse artık ikinciye kısmet. Biz şimdi geldik. Dediğim gibi indirim bu şekilde. Film seçeceğiz. Şuna girecektik ama ben korku istemedim. Şuna karar verdik. Şimdi biletlerimizi aldık. Ben burada nereye geldim? mister D'ye geldim. İnek desenli çatal almaya geldim. Arkadaşlar buldum. Çıldırıyorum şu an. Bir de şöyle şimdi havlu asmak için askılık bakıyorum. Benimki düştü bugün banyoda. Hangisini alsam acaba? Şimdi yemek yemeye geldik. Ablam burayı bayağı övmüştü. Tatil dönüşü yemişlerdi. Ben de burada buldum. O yüzden dedim ki buradan yiyelim. Bu arada çoğu ülkede şubeleri var yani. Bayağı iyi bir yer. Büyük ihtimal İskender yiyeceğim zaten. Yemekler biraz daha küçük olabilirmiş. Gördün mü? Pidenin yarısını koymuşlar bana.
Frida, when you're not staying in your clothes, uh, what else do you do?
Um, well, I, I, I'm just, I'm just trying to figure.
Harcamadım. Ben parayı aldığım gibi zaten.
Bir tane. Selamlar. Görüyorsunuz halim perişan. Yani böyle güzel, eğlenceli bir vlogun sonunun bu şekilde olması beni çok üzdü. Neden sürekli hasta oluyorum? Neden sürekli bir yerlerim ağrıyor bilmiyorum. Yaklaşık bir haftadır falan şu sağ omzum, yani sırtımda diyebilirim, bir ağrı var. Sürekli böyle bir sızlıyor. Ee, mesela elimi çok fazla kaldırdığımda veya çok fazla böyle kambur oturduğumda falan uyuşma oluyor. Karıncalanma falan oluyor. Böyle bıçak batıyormuş gibi oluyor. Şu an oldu mesela. İşte dik oturmam gerekiyor. Veya gece uyuyup hani dinlendiğimde geçiyor ama gün içinde kendimi yorduğumda çok ağrı yapıyor. İşte iş yerinde falan bayağı zorlanıyorum o yüzden. Bunun üstüne bir de midem rahatsız. Yani hiçbir şey canım istemiyor. Sürekli bir mide bulantısı falan yaşıyorum. Umarım en kısa zamanda iyileşirim. Tüm temennim bu. Bugün günlerden salı bu arada. Dedim ki artık bu vlogu burada kapatayım. Çünkü cuma günü izinliyim. Büyük ihtimal Ceyhan'a gideceğim. otuz Ağustos olduğu için dedim yeni bir vlog başlatırım. Bu zaten çok dolu dolu bir vlog oldu. O yüzden bunu burada artık kapatalım. Doğum günüm çok güzel geçti. Çok eğlendim. Arkadaşlarımı çok özlemiştim. Onlarla çok güzel vakit geçirdik. Umarım siz de izlerken benim kadar eğlenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buradan da abone olmadıysanız olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.